Hiçbir şeyden çekmedi dünyada, Nasır'dan çektiği kadar. Hatta çirkin yaratıldığından bile o kadar müteessir değildi. Kundurası vurmadığı zamanlarda anmazdı ama Allah'ın adını. Günahkar da sayılmazdı. Yazık oldu Süleyman Efendi'ye. Mesele falan değildi öyle. To be or not to be kendisi için. Bir akşam uyudu, uyanmayıverdi. Aldılar, götürdüler, yıkandı, namazı kılındı, gömüldü. Duyarlarsa öldüğünü alacaklılar. Haklarını helal ederler elbet. Alacağına gelince, alacağı yoktu zaten rahmetlinin. Tüfeğini depoya koydular, esvabını başkasına verdiler. Artık ne torbasında ekmek kırıntısı, ne matarasında dudaklarının izi, öyle bir rüzgar ki kendi gitti, ismi bile kalmadı yadigar. Yalnız şu iki beyit kaldı. Kahve ocağında el yazısı ile. Ölüm Allah'ın emri, ayrılık olmasaydı.